Evet arkadaşlar, bugün Plants vs Brainrots'u hackliyoruz. Aslında teknik olarak hacklemiyoruz ama bu oyunda tamamen ücretsiz bir admin paneli var ve ben bugün onu deneyeceğim. Hemen bir oyuna katılalım arkadaşlar. Çok merak ediyorum acaba nasıl olacak? Evet, oyun böyle ilk baktığımızda normal, bayağı benziyor yani Plants vs Brainrots'un aynısı. Git bir bitki satın al diyor ve biz bir bitki satın alıyoruz. Bize kaktüs veriyor. Minik küçük bir kaktüs ekiyorum buraya arkadaşlar. Ama baktığınızda şu an normal bir oyun gibi duruyor ve Nubini'mizin gelmesini bekliyoruz. Evet, Nubini geldi. Nubini ama alamayız ki ya. Şu an Nubini buraya yürüyecek mi? Evet. Hadi kaktüs saldır saldır. Evet, yapabilirsin. Vur vur. Evet ve sonunda bir tane Nubini'mizi aldık. Böyle baktığımızda arkadaşlar her şey normalmiş gibi görünüyor. Sol aşağıda gördüğünüz gibi 999.99 T paramız var ve tabii ki mağazamıza bir bakalım. Mağazamızda her şey ücretsiz. Mesela başlangıç paketi tamamen ücretsiz ve şu an gördüğünüz gibi aşağıda bir sürü Robux'umuz var. Bu harika bir şey. İnanamıyorum. Şu an gerçekten basit yarasayı aldım. Şöyle gel buraya. Gel buraya. Gel buraya Orkala. Oo, galiba bunu benim küçük kaktüsüm dövemeyecek. Neyse tamam, olsun olsun. Sonuçta bir şeyler yapacağız. Şans iksiri ve bastım. Şimdi küçük bir şeyimiz var. Aa, bir dakika arkadaşlar. Burayı ücretsiz açabiliyor muyum? Bahçeni genişletmek istiyor musun? Tabii ki istiyorum. Dalga mı geçiyorsun? Evet. Bahçemizi genişlettik. Hatta her yeri genişletiyorum. Çünkü bedava. Aslında param eksiliyor ama 999.9 T olduğu için hiç eksilmiyormuş gibi duruyor. Şimdi buralara istediğimiz her şeyi ekebiliriz. Çünkü size söylemediğim bir şey var ve tamamen ücretsiz yönetici paneli. Buradan istediğimiz brainrot'u canlandırabiliyoruz. Mesela deneme amaçlı hemen ne canlandırayım? Svinina Bombardino'yu canlandırıyorum. Boyut, mutasyon da seçebiliyoruz. Tamam. Underworld Galactic. Upside Down gökkuşağı seçeyim arkadaşlar. Boyut 10 olsun. Sağlık 10.000 olsun. Hızı da 10 olsun arkadaşlar. Canlandır diyelim bakalım. Niye bunlar bu kadar büyük geliyor? Svinina Bombardino geldi. Oo, inanamıyorum. Ama bu epik arkadaşlar. Şimdi epik zaten yürüyebiliyor. Buna pek inanmamış olabiliriz. O yüzden biz ne yapalım biliyor musunuz? Çok secret bir şey yürütelim. Hiç yürümeyen bir şey mi? Mesela By Los Cortiros ne? Ha, havuçlar. Los Mr. Kerotitos'muş adı. Tamam, Rainbow. Bunu da magma yürütelim bakalım yürüyecek mi? İnanamıyorum gerçekten. Wow, yana yana geliyor. Bu oyunu var ya şimdi ben bitirmem mi? Arkadaşlar tamamen ücretsiz bir admin paneli var ve bir dakika, mesela burada her şey stokta mı diye bakacaktım. Hayır, stokta değil. Stok durumu aynı şekilde ama mesela en güçlülerinden bunu mesela çok bekledik arkadaşlar. Şirinomino tohumunu. Hemen mesela buradan gelelim. Brainrot verici. Bu ne ya brainrot verici? Hemen şuraya bir bakalım. 67'yi seçiyorum. Mutasyon olarak Underworld seçiyorum. Galiba canlan diyelim bakalım. Oo, direkt direkt buraya geldi. İnanamıyorum. Buraları açabiliyor muyum? Açabiliyorum. Hepsini açabiliyorum. İnanamıyorum. Brainrot'u buraya koyalım ve en iyi brainrotlarımızı takın diyelim. İşte bu ya. İşte bu. Ben buranın hepsini tek tek açacağım şimdi arkadaşlar. Tek tek. Hepsini açacağım çünkü neden açmayayım? O zaman Rabbit de yapabiliriz. Mesela yeniden doğuş ne istiyor? Alessio ve bebek Crostini. En iyisini yapabiliriz şu an. Bakalım. Bize galiba bu tohumları şöyle bir almamız lazım. Ve ben buradan otomatik satıştan bunları kapatıyorum. Çünkü bunlar artık bizim için tamamen ezik. Sadece secret ve sınırlıyı bulmamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden şuradan hemen bir şunu bir satalım ya. Bu brainrotlarımı ben bitki brainrotlarımı satmak istiyorum. Evet. Hatta şunları da satmak istiyorum arkadaşlar. Bunları da satıyorum. Bunlar çünkü bayağı ezik. Bayağı. Şu an ben istediğimi yapabiliyorsam neden bu eziklerle idare edeyim ki? Hemen geliyoruz. Admin panelimizi açıyoruz buradan. Bitki yeniden canlandır. Oo, troll mango. Oo, bunu yapacağım. Şey yapacağım. Şurumbino'yu yapacağım. Mutasyon olarak da galiba en güçlüsü neon. O yüzden yakut seçelim ya biz. Boyut olarak boyut acaba en fazla ne kadar oluyor? 100 deneyelim. Yeniden canlandır diyelim bakalım arkadaşlar. Oo, bu ne? İnanamıyorum. Kocaman bu. Hemen şuraya bir tane koyayım. Şu an şoktayım. Şu an tamamen şoktayım. Yani bu kadar büyük. Acaba daha büyük yapabiliyor muyuz? 1000 yazalım arkadaşlar. Bir sıfır daha koyalım. Oo, en fazla 100 yapabiliyormuşuz. O yüzden 100. Tamam. Güzel. Güzel. Peki Brainrot'un en fazla ne kadarını yapabiliyoruz? Hemen bakalım, yönetici panelimizi şuradan açalım. Brainrot verici. Brainrot yeniden canlandıralım arkadaşlar. Bu sefer Galaktik seçiyorum arkadaşlar. Çünkü mor. Boyutunu 100 yapalım. Bakalım 1000 yapabiliyor muyuz? Sağlığını da 1 milyon yapalım mı? Acaba 1 milyon yapabilir miyiz? Deniyorum. Bir sıfır daha koyun. Brainrot'u. Oo, bunu da en fazla boyut 100 oluyormuş arkadaşlar. Hem bitkilerde hem brainrot. Bu ne? Oo, inanamıyorum. Kocaman bu. Bunu acaba yenebilecek miyiz? Bu nereye gitti? Öbür tarafa gitti arkadaşlar. Bu kocaman Blueberry Octopus'unu şu an yenemiyoruz ama görürsün. Ben şimdi buraya... Oo, bütün bahçem Blueberry Octopus'un oldu. Şuna bakın. Çok komik ya. Tamam sen bir git. Ben daha büyük şeyler spamlayacağım arkadaşlar. Ama önce bir normalini deneyelim. Çünkü bu map kadar göremiyorum. Hiçbir şey göremiyorum. Tamam gitti. Şimdi yönetici panelinde başka neler yapabiliyormuşuz? Tohum yetiştirici. Oo, o zaman mangoyu alalım. Tohum yeniden canlan diyelim. Tohumu. Direkt tohum geliyor. Evet anladım. Buradan bitki olarak envanterimize geliyor. Buradan brainrot canlanıyor. Bu brainrot envanterimize geliyor. Bu da sadece tohum olarak geliyor. Yeniden doğuş mu ayarla? Bir dakika, ciddi misin? Yeniden doğuşumu 2 yaparsam. Aa, bir şeyler oldu. Paket geliyor. Niye paket geldi? Ben bir aslında yeniden doğuş yapmıştım. Paket geliyor muydu? Bir sürü kart açtım şu an. Devam etmek için bir tıklayalım. Yeniden doğuşumuz 2 oldu mu acaba? Bakayım hemen. Evet yapmışız galiba ve paramız gitmiş. Arkadaşlar şu an paramız gitmiş. Az önceki çok param şu an yok ama Allah'tan yani para toplamak bizim için gayet kolay. Çünkü neden? Yönetici panelimiz var. Şimdi buraya istediğim kadar sıfır koyacağım. Koymaya devam ediyorum ve güncelle diyorum. Oo, Bayağı verdik ya. Bayağı para aldık ve burada tohum deposunu güncelleme, ekipman deposu, şans ayarla. Nasıl yani? Ben mesela 10 şans verebiliyor muyum? Şans verdi. 10 şans verdi. Yuh. Şu an o zaman her şey, indeksin kilidini aç. Bitkiler ve elbise brainrotlar. Oo, bitkilerin kilidini açabiliyor muyum? Açtım. Açabiliyorum. Mesela normalin değil de altını açalım. Mesela aç diyelim arkadaşlar. Hepsini aç diyelim hatta. Bakalım. İndekste altın hepsini açmış. Gerçekten hepsini açmış ya. Bu oyun ne böyle, şaka mı? Sunucu mesajı. O zaman şöyle yapalım. Merhaba yazalım. Kullanıcı adına da Lia yazalım. Bakalım ne gönderecek. Aa, yukarıdan Lia merhaba diyor. Bununla arkadaşlarımı çok iyi trolleyebilirim aslında. Sunucu etiketi. Aa, event. Event. Rainbow Event arkadaşlar. Hemen başlatıyorum. Bakalım. Rainbow Event başlattım. Etkinlik oluşturuldu diyor. Gerçekten Rainbow Tralala geldi. Rainbow bir şey daha geldi. Loose Traffic. Böyle bir şey ilk defa görüyorum arkadaşlar. Ama güzel. Ben bir boss açmak istiyorum ya. Acaba boss nasıl? Şimdi tamam. Her şeyi yapabiliyoruz. Her şeyi, yani bu oyunda her şeyi yapabildiğimize göre. Ve bizim galiba şöyle bir admin komutumuz da var. Ve burada gördüğünüz gibi tabii ki kendimizi invisible, görünmez yapabiliyor muyuz acaba? Evet, tamamen görünmez olabiliyoruz. Şu an görünmezim ve bunu var ya, bunun arkadaşlarımı çok güzel trolleyebilirim. Hatta siz de trolleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu oyun hoşunuza gittiyse bir tane like atın çünkü bu oyun benim çok hoşuma gitti. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Birazcık full en güçlülerinden doldurmak istiyorum. Mesela şunu bir alalım arkadaşlar. Birer tane koysam bile zaten herhangi bir brainrot geldiğinde o bitki onu parçalayacak. Ona eminim. O yüzden hemen şuraya giriyoruz. Bitki yeniden canlandırıyoruz arkadaşlar. En güçlüsünü seçiyoruz. Kral Limon galiba ve en güçlüsü Neon. Boyutunu da 100 yapalım arkadaşlar. Hemen yeniden canlandırıyorum ve evet bu. Bu bayağı büyük. Şimdi buraya koyalım. En arkaya koyacağım. Hepsini en arkaya koyacağım. Bunu bir satalım bakalım. Mesela bunu satmak istiyorum. Kaç verecek bana acaba? Ne kadar para verecek? Ne? Oo, verdiği paraya bakın. Şaka mı? Tamam, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam, bunları alalım böyle. Buraya bir koyalım. Şöyle bir önümü göreyim ya. Hiçbir şey göremiyorum ki. Bütün her yere koymaya çalışacağım şimdi. Hiçbir brainrot'u kaçırmamamız lazım. Hop, kaçıracağız galiba. Şuraya da koyalım. Buraya ve kaç tane koydum ki? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet tamam. 7 tane yolum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam. Şu an hepsinde gördüğünüz gibi en güçlü bitkimiz var ve şimdi giriyorum. En güçlü brainrot'u da canlandıracağım. En güçlü brainrot. Acaba hangisi ya? En güçlü brainrot hakkında bir fikrim yok ama secret'lardan canlandıralım. Gizli şans yumurta mı? Biri bir kız bonküz Potot Spot var. Mio var. Galiba La Tomat. Aa, bu iyi ya. Bunu bir canlandıralım bakalım. Galaktik değil de normal canlandıralım. Bakalım nereden geliyor. Oh my god, bu ne? Kocaman. Şuna bakın arkadaşlar, bu şaka mı? Bunu yenebilecek mi bitkilerim? Yendi. Gerçekten yendi mi? Yendi.
Yani de arkadaşlar şunun tipine bakın. Devasa bir şey bu. Bir dakika, şurada bir şey görmüştüm. Hemen şu ücretsiz kameraya bir geçelim. Şöyle bir uzak. Oo, inanamıyorum. Buradan var ya, en son bahçemize şöyle bir bakalım bence. Şu zaten koyduğum 7 tane koyduğum bitki şu an 4.1 milyon DPS verdiği için başka hiçbir şeye ihtiyacım yok. Şunlar zaten bunları tek başına, bütün brainrotları tek başına döver diye düşünüyorum. Şu an açtığım yumurta normalde bana gelse çok heyecanlanırdım ama bu oyunda gayet ezik bir şey ve ben şu an bu tohumlarımı da satmak istiyorum. Tamam, şimdi şunları bir şöyle alalım arkadaşlar. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bütün devasa brainrotları spamlıyoruz tabii ki. Çok merak ediyorum şu an. Hemen admin panelimize giriyoruz ve buradan mesela bu güçlü. Şunu bir, ben bunu hiç görmemiştim arkadaşlar. Boyutunu 100 yapalım. Sağlığını 1 milyon yapmıştım. 1 milyon yapalım. Hızını da 10 yapalım. Hop tamam, şimdi yeniden canlandırıyoruz. Oo, bunlar ne? Kocaman. Şu gelenlere bakın arkadaşlar. İnanamıyorum ya. Bir dakika, bunu al. Nasıl yani? Platform almadık mı biz? Aldık. Aa, yeniden doğuş yapmıştım. Buraları almadım. Geliyorlar. Şunların büyüklüğüne bakın. Devasa. Yenebilir mi acaba benim bitkilerim? Bence yener ya. Çünkü baksanıza 4.1 milyon DPS'i var ya. Yenmesi lazım. Lütfen yen. Lütfen yen. Ne olur. Yürümesin gitmesin. Yendim mi? En iyi bir notları takın diyelim. Aa, yenememiş olabilir miyiz arkadaşlar? Galiba yenemedik. Nasıl oldu? Siz nasıl yenemediniz arkadaşlar? Siz yetersizseniz birkaç tane daha. O zaman şöyle yapıyoruz. Bunlardan yine 100 boyuttan 7 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane spamladım. Gerçekten spamladım. 7 tane arkadaşlar buraya koyacağım. Oh, umarım bu sefer yenersiniz. Ya şu an hiçbir şey göremiyorum. Şu an bahçem var ya kocaman oldu. Umarım bu sefer yenebiliriz ya. Gelin bitkilerim sizi dövecek bu sefer eminim ya. 1 milyon DPS gidip ben mi dövsem acaba? Daha güçlü bir şey canlandıralım bu sefer. Gizli şanslı yumurta canlandırıyorum. Yeniden canlandırıyorum ve şunu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 böyle yapıyorum bakalım. Aha geliyor. Kocaman kocaman bir yumurta. Çok merak ediyorum acaba içinden ne çıkacak. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Bunu döverler herhalde ya. Bunu bizim bitkilerimiz döverler. Şunun tipine bakın ya. Kocaman bir yumurta ya. İnanamıyorum ya. Ve dövdük. Bakalım içinden ne çıkıyor? Hemen şu. Oo, o tomato neydi o? Domates miydi o? Garamara çıktı ya. Çıka çıka ya. Şaka gibi ya. Garamara niye çıkıyor ki? Garamara'yı ne yapayım ben ya? Neyse. Gayet güzel bu arada. Güzel. Bakalım şu mağazada ne varmış? Bu kartlar tamamen ücretsiz. Sunucu şansı ücretsiz mi? Sunucu şansı alalım bir. Acaba 4x oluyor mu? 2x oluyor ama 4x olup olmadığı hakkında bir fikrim yok. Aa oluyor.
4x de oluyor. 4x de basalım. 4x de basıyorum şu an. Bakalım 4x'ten daha fazla. 6x de oluyor. 6x'i de basıyorum da bu maksimummuş ya. 4x maksimummuş arkadaşlar. VIP de tamamen ücretsiz. VIP'mizi de alalım. Ve benim en merak ettiğim şeylerden bir tanesi bu oyunda. Madem her şeyi yapabiliyoruz. Yani her şeyi, bakın her şeyi yapabiliyoruz. Üstte yazı bile yazabiliyoruz. O zaman gidip mesela şu komutu yazabiliyor muyum? Bunu da bir deneyeceğim. Eğer bu da varsa zaten fly yazalım arkadaşlar. Evet. Evet. Uçma komutumuz var. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. O zaman oyunu beğendiyseniz arkadaşlar hemen şuraya ne yazalım biliyor musunuz? Like at ve abone ol yazalım ve kullanıcı adına Lia yazalım. Gönder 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 diyelim ve o ekranda her yerinde like at ve abone ol var. Şimdi ben bu oyuna like'ımı atarım arkadaş. Oyundan çıktığımda böyle bir oyun buldum ve bitkiler ormanda 99 geceye karşı diyor. Yani nasıl yani? Brainrot yok ama ormanda 99 geceye karşı. O zaman bu oyunu bir deneyelim. Oyuna girdim ve arkadaşlar oyunun müziği tamamen kapanmıyor. Ve şu an hiçbir şey yok. Ne oluyor? Tohum dükkanı konuş. Merhaba kaktüs. Kaç paramız var? Kaktüs alabiliyoruz. Yine minik bir kaktüs alabiliyoruz arkadaşlar. Şu kaktüsümüzü hop şuraya bir ekelim. Merhaba. Merhaba. Bu kültist değil mi ya? İnanamıyorum, hemen konuşalım. Merhaba. Merhaba. Goodbye diyelim arkadaşlar. Hepsini büyüt. Oo, bir dakika. 5000 mi? NPC al. NPC geliyor mu acaba? Kaktüsümüz büyüdü. Aa, ne kadar güzel bir kaktüs. Ne gelecek acaba? Tavşan geliyor. Tavşan, tavşan, tavşan. İnanamıyorum arkadaşlar ama tavşanı buraya... Wow, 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 wow. Tavşan. Oo, işte bu, işte bu. Bu oyundaki tavşan. Evet, NPC'mizi hemen buraya yerleştirelim. Evet, evet. Bir şeyler dövdük mü? Bir şeyler dövdük mü? Hadi, hadi. Şunu vurun. Kovala çocuk. Vurun şuna. Hayır ya. Kaçtı ya. Kaçırdık arkadaşlar. İnanamıyorum. Kesemedik ya. Abi bir tane daha çocuk geliyor. Hadi bana geyik lazım. Lütfen, lütfen para lazım. Arkadaşlar daha 12 paramız var ya. Şaka gibi ya. Ben nasıl para toplayacağım buradan? Aha, kraken çocuğu kestik. Gerçekten kestik. Gerçekten kestik. Ama bir dakika ya. Yerim yok ki. Eriği takın diyelim. Tamam. Bu daha fazla veriyor galiba. Dayanamayacağım ya. Bir şeyler alacağım buradan. Dayanamıyorum arkadaşlar. Oo, bal kabağı var. 8 Robux. Ayçiçeği var. Eggplant var. Armut grapes. Oo, kutsal banana tank. Oo, garip bir şey var. Buy pepper. Aa, bu buy pepper şeye benziyor. Chilling chili. O zaman biz Grapes alalım ya. Grapes iyidir arkadaşlar. 125 Robux veriyorum şu an. Acaba bir daha oynayacak mıyım bu oyunu bilmiyorum ama bir daha o, uzaylı geliyor. Uzaylı geliyor. Hemen şuraya Grapes'imizi koyalım. Kraken çocuk geldi. Ama benim koyacak yerim yok ki. Burası 5000. 5000'im yok. 472 var ya. Buraları açmak da 200 binmiş. Yuh yani yuh. Nasıl açacağız bunu? Ben seni nasıl döveceğim? Aa, kalamar çocuk. Hemen şuradan arkadaşlar en iyisini takın desek. En iyisini takalım. Kalamar çocuk iyi veriyormuş. Kalamar çocuk. Hadi verebilirsin. Bu galiba Fenerbahçeli. Biri geldi.
Merhaba, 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 merhaba. Bahçemde ne işin var? Acaba para biriktirmek için ne yapabilirim ya? Aslında benim grapesim iyi vuruyor. Aa, daha büyümemiş ki. Daha büyümemiş. Biraz büyümesi lazım. Şuradan acaba bir şeyler Bu masa ne? Galiba bu masanın üstüne sadece çıkabiliriz. Merhaba. Merhaba. Gözlükleri çok güzel. Oh, uzaylı geldi. Hadi bunu kesebiliriz ya. Grapesim büyüseydi. En iyisini takın diyelim. Peri daha mı iyi acaba? Aa, hayır. Koala çocuk daha iyiymiş arkadaşlar. Koala çocuk. Koala çocuk. Tam 8 dakika boyunca ben bunun büyümesini nasıl bekleyeyim ki? O zaman herkes beni döver burada. Hiçbir şey alamam. Shop'tan ne var mesela? Aa, wow! İnanamıyorum. Başlangıç paketi 9 Robux'muş. O zaman bunu alalım. Bunu alalım. 9 Robux'a. Bir şeyler aldım. Gerçekten güzel bir şeyler aldığımı düşünüyorum şu an. Koala çocuk elimizde. Bal kabağı tohumu. Buraya bal kabağı tohumumu ektim. Merhaba. Oo, iyi para veriyor. İyi para veriyor. Yeni yer açıyorum. Burayı da açıyorum. Paramız var mı? Aa, paramız yok. En iyisini takalım diyelim hemen arkadaşlar. En iyisini takabilir miyiz? Tamam. Güzel oldu. Kara kurtumuz da var. Oo, bunlar. Tohum dükkanı yenilendi. Merhaba, tohum dükkanı yenilendi. Stokta olup olmayanları nasıl anlayacağım acaba tam olarak arkadaşlar? Acaba hepsi stokta mı? Bence hepsi stokta ya. Ama bence biz yer açalım ve grep aldım ben zaten. Onun büyümesini bekleyelim. Wow, açtım. Çok iyi. Hepsini takalım arkadaşlar. Bize çok iyi şeyler lazım. Geyik falan lazım ya. Merhaba arkadaşlar. Geyik var mı? Geyik yok mu? Okey, teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Ama niye herkes benim bahçemde arkadaşlar? Ben de senin bahçene gidiyorum. Burada ne var? Merhaba. Oo, bu arkadaş da yeni başlamış. Böyle bir geyik arayalım ya. Geyik. Oo, oo. Geyik lazım bize. Geyiği nereden bulacağım ya? Oo, acaba çalabiliyor muyum? Acaba bu adamın kültistini çalabiliyor muyum? Oo, bu ne akrep? NPC al. Alamıyorum. Çalamıyorum. Her şey bitti. Çalamıyorum. Çalamıyorum. Hiçbir şey çalamıyorum. Is your new video şeyden. Evet yazalım. Yes. Yes. Videodayız arkadaşlar. Hemen geldi. Hemen şunları bir takalım. En iyisini takın diyelim. İnanamıyorum. Sadece 10K param var. Param hiçbir şekilde artmıyor arkadaşlar. Bu grapesi bekleyeceğim. 6 dakika boyunca bu grapesin, üzümün büyümesini bekleyeceğim. Çünkü ona Robux verdik. Beklerken fotoğraf çekinmeye karar verdik. Şu an fotoğraf çekiniyoruz. Zeynep biraz sola sola gel. Bu tarafa doğru gel. Bu tarafa doğru gel. Böyle bir fotoğrafımızı çekelim. Fotoğraf çektik, fotoğraf çektik. En iyisini takın diyelim. Para yok ya. Para yok ya. Oo, oo, efsanevi. Nasıl döveceğim ben bunu? Vursanıza şuna. Hayır, hadi balkabağı vur. Lütfen vur. Vur. Bunu kesemeyeceğiz ya. Grapesin büyüseydi bunu kesebilir. Ya bu çok para verecekti ya. Kesemedik ya. Kesemedik. Oo, gelene bakın. Kara kurt ve oo, bunu kesemeyiz. Mümkün değil. Dövecek aletim yok ki. Dövemiyorum. Yumruk da atamıyorum. Bu ne? Oo, bu adam kim ya? Bu adam o şeyde var mıydı ya? Oyunda var mıydı ya? NPC'lerimi satıyorum arkadaşlar. Hiçbir para vermedi ya. Hiçbir para vermedi ya. Nasıl vermez ya? Oha! Kestim mi? Gerçekten mi? En iyisini takın diyelim. Kesmişim. Kesmişim.
Yeni biri. Tüccar. Tüccar bu. Arkadaşlar bana kafatası kültisti verdi. İnanamıyorum. Teşekkür ederim. Ederim yazayım. Aa, inanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum. Gerçekten. Hepsini bana veriyor. Video için. Sen nasıl bir kralsın ya arkadaşlar ya. İşte bu ya, işte bu ya, işte bu ya, işte bu. Hepsini bana veriyor ya. Teşekkürler ama hepsini almayalım ya. İki tane aldık. Daha ne alacağız ya? Oo, şuna bakın arkadaşlar. Bayağı para veriyor. Bak şu yeri de açabiliyorum ve açtım gerçekten. Barlas teşekkür ederim ya. Çok teşekkür ederim ya. Hepsini verdi. Gerçekten hepsini verdi ya. Şimdi bunun büyümesine de 29 saniye kalmış. Vallahi 29 saniye kalmış ya. İşte büyüdü. Büyüdü, kaç vuruyor? 1750 veriyor. Oo, çok iyi ya. Bak keseriz belki. Kırmızı kurtu kesersek bu oyunu bitirdik ya. Bitirdik ya. Bitirdik ya. Hadi. Hadi. Hadi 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 kesebiliriz. Hadi grape vur. Vallahi kestim. Yemin ederim kestim. Oo, efsanevi veriyor. Efsanevi. Çok iyi para, çok iyi para, çok iyi para. Hepsini toplayalım, hepsini toplayalım. Burayı 70K'ya açıyormuşuz ya. Ama var ya bizim artık efsanevi kesmemiz lazım. Arkadaşlar böyle gelişemeyiz, böyle olmaz. Çok iyiler lazım bize ya. İyiler lazım ama ben daha ne alayım ki ya? Daha ne alayım? Oo! Şuraya gelene bakın. İnanamıyorum. Kültist kral geldi. Uf, bayağı canım var ya. Bunu kesemeyiz galiba. Şuraya bakın, şuraya bakın, şuraya bakın. Hadi. Vurun şuna ya. Biz niye buna vuramıyoruz? Ah be, vuramadık ya. Vuramadık ya. Vuramadık. Neyse olsun. Denedik, denedik. Uzaylı geldi. Wow. Bizim bitkiler nasıl vuruyor ya? Beni steal a brainrot'u aldı ya. Canını yerim. Tamam ya. Tamam ya. Beraber oynayalım ya arkadaşlar. Ben bir tane server açayım. Hep birlikte beraber oynayalım. Ne diyorsunuz? Mantıklı mı? Mantıksız mı? Bilemedim ki ama brainrotlarımı çalarsınız ya. Değil mi? Brainrotlarımı çalarsınız. Siz hepsini çalarsınız. Ben bu oyunu çok sevdim arkadaşlar. Gerçekten diğer oyunu da çok sevdim. Yani modded olan ve admin panel olan oyun arkadaşlar. Onun linkini, hatta ismini de gösterdim zaten. Oradan girebilirsiniz. Bence ben her şeyi yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızı falan trolleyebilirsiniz. Çünkü ben öyle yapacağım. Şu an bilerek oyuna tek başıma girdim. Denemek istedim ki bizimkilerin haberi olmasın diye. Şimdi var ya çok fena troller gelebilir arkadaşlar. İster misiniz? O modda arkadaşlarımı trollememi ister misiniz? İstiyorsanız yorumlara yazın ve birer tane like atmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sağdaki ve soldaki videoya da tıklamayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay.